Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için ideal ve kaçırılmayacak bir model olduğunu düşünüyorum. Kare kare gördüğünüz gibi kutucuklarımız var. Dilerseniz bir battaniye yapımında, dilerseniz bir hırka yapımında, dilerseniz şu şekilde bir halı kaydırmaz kullanarak halı kaydırmazın üzerine bu şekilde ekleyerek çok güzel çalışmalar yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Şimdi eğer bir çanta yapacaksanız şöyle arkadaşlarım, Lady Yarn diye bir ip bu. Çok güzel ve çok sağlam. Özellikle çanta yapımında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle ihraç fazlası olarak almıştım. Fiyatı da gayet uygundu arkadaşlarım. Şimdi şu da halı kaydırmazımız. Halı kaydırmazın üzerine eğer ekleyecekseniz dilediğiniz her türlü ipi kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi bir bebek battaniyesi çalışması yapmak için şöyle Nako Elite Baby'nin ipini kullanarak sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tığım ise arkadaşlarım şöyle 2,5 milim olacak. Nako Elite Baby ip ile böyle bebek battaniyeleri yapmak için düzünü ya da batik olanını kullanabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi ilk başlarken şu şekilde iki tane zincir çekiyorum. Dilerseniz bunu direkt zincirlerin üzerine de yapabilirsiniz ama bakın burada bu şekilde yaparsanız altı böyle gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim şimdi. Her bir yerimiz için 9 tane zincire ya da 9 tane bu şekilde yere ihtiyacımız var. Artı bir de fazla, 4 de fazladan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle 1 oldu, 2, bakın buradan giriş yapıyorum. Önce bunu çekiyorum. 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9. Bakın böyle 9 tane yaptım. Şimdi bir yer daha yapalım. 9 tane daha bu şekilde ilerleyeceğim ve 4 tane de fazladan yapacağım arkadaşlar. Evet, bu kadar anlatmak için yeterli. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektim. Geri çeviriyorum. Bakın şu aralardan bu şekilde giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile diğer tarafa kadar geçiyorum. Bakın böyle daha güzel bir görünüme sahip oluyor. Hemen buraya geldikten sonra bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Hemen yanındaki bakın şu boşluktan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 tane buraya sık iğne ile ilerledim. Daha sonra üzerine alıyorum. Hemen bakın bunun altından buradan giriş yapıyorum. Bu şekilde çıkarttım ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına hemen yanındaki yerden giriş yapıp buradan çıkartıp ikinci ikili trabzanımı 5 tane yan yana bu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. 3, 4 ve 5. 5 tane yaptıktan sonra hemen bakın şu boşluktan giriş yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğnemi yaptım. Üzerine aldım. Hemen bunun altındaki yerden yine giriş yaparak buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ise yine 4 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci sırada hemen bir tane zincir çektim, geri döndüm. Bütün içerisinden giriş yapıp bu şekilde hepsini arkadaşlar sık iğne ile geçiyorum üzerinden. Şimdi yine bir zincir çektim, geri dönüyorum ve hemen ilkinin içerisinden bir, yine 4 tane ilerliyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi yine üzerine alıyorum ve bakın bu defa şu yapmış olduğumuz ikili trabzanın ortasından giriş yapıyorum ve çekerek yine 5 tane hepsini aynı şekilde alarak yapıyoruz arkadaşlar bu kısmına. 2, şöyle 3, zaten altta var, saymamıza da gerek yok. Bu şekilde aldım, devam edeceğim şimdi. Şimdi buradan giriş yapıyorum yine. 4 tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra üzerine alıp diğer beşli olan yerimi de aynı şekilde tamamlıyorum. Geri döndüm. Yine aynı şekilde bu sırayı da az önceki yaptığımız gibi tamamlıyoruz ve sık iğne ile geri dönüyoruz.
Şimdi buraya geldiğimizde yer değişikliği yapacağız. 4 tane bu beşli yaptığımız yer gibi yapıp bu beşlilerin üzerini ise sık iğne ile çevireceğiz. İlk önce bir tane zincirimizi çekmiştik. Hemen yanına bir tane daha çekiyorum. Üzerine alıyorum ve bakın buradan giriş yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tane bu şekilde yer yapıyorum. Sonra 5 tane araya sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Şimdi üzerine alıyorum. Hemen bu altından arkadaşlarım bakın şuradan giriş yapıp buradan çıkartıyorum ilmeği ve 4 tane ilerliyorum. 2, 3, 4. Şimdi hemen buradan giriş yaptım. 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Yer değişikliği yapmış oluyorum arkadaşlar. Sona geldiğimizde ise bakın bu şekilde giriş yaptım. Yine bir tane bu şekilde ikili trabzan yaptım. Bir zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Geri dönüşler hep aynı arkadaşlar. Hep sık iğne ile dönüyoruz geriye. Ve aynı bunu da 3 sıra şeklinde yaptıktan sonra tekrar yer değişikliği yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şimdi hemen 5 tane daha sık iğnemizi yapıyoruz önce ve daha sonra dörtlüleri yapıp modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle, sanırım anlaşılmıştır. Aynı burada olduğu gibi şu şekilde bakın, bir sonraki sırada beşlilerin üzerine yapacağız ve böyle güzel bir görüntü ortaya çıkacak arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel çantalar olabileceğini düşünüyorum. Battaniyeler yapımında kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın ipimin özelliğinden bu çantaya olacak çok güzel bir ip. Hatta şu şekilde yaparak cüzdanlar da yapabilirsiniz. Yani dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi halı kaydırmazın üzerine ekleyerek çok güzel böyle paspaslar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.